Mikrofon al kral kendine. Görüntü telefonda çok küçük dostum, ona da bir şekil yaparsan sevinirim.
Dostlarım, ilk facecam'le kameralı yayınımı yapmaya başlayacağım. Hani her zaman kamera olacak mı sorusuna cevap veremiyorum. Hani olabildiğince kamera açmaya çalışırım. Şu anda facecam böyle. Yani yorumlarda yazarsınız sevinirim. Ayrıca oyunun boyutunu da büyüttüm sizler için. Hani yazanlarınız oldu. İşte skill'ler gözükmüyor. Daha büyük ekranda oynasan nasıl olur diye. Ben de daha büyük bir ekranda sizlere video izletmeyi düşünüyorum. Yani yorumlarda yazarsınız sevinirim. Herkese merhaba arkadaşlar. RidoMeh kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Metin2tr Marmara sıfırdan Yukarı Sura serimizin bugün 10. bölümüyle karşınızda olacağım. Haydi videomuza geçelim. Dostlarım, videoya geçmeden önce size ufak bir duyuru geçeyim. Bildiğiniz üzere 100 abone olmamıza çok az kaldı ve 100 abone özel sizlere çekiliş yapmak istiyorum. Çekilişi şu an açıklamayacağım. 100 abone olduğumuzda ben size çekilişin ne olduğunu açıklarım. Dostlarım, çarımızı 55 level atmak üzere kata getirdik. Bakalım çarımız burada dayanıyor mu? Simyamızı açtık. Totalde toplamda 60'a yakın bir ateşimizin olması lazım. Şöyle aynen 60 ateş direnci var. Bir pelerin atalım, köşede çekmek istiyorum. Hani ne olur ne olmaz. Bakalım çarımız dayanıyor mu? Yani canımızın canı bile kımıldamıyor arkadaşlar. Bu çok iyi. Aynen ben bu çarı bu şekilde 55 level atıp geliyorum. Dostlarım, seri bir şekilde 30 level kasıldık. Buradan level silahımızı alalım. Aynen. Bakalım bu şekilde hani hasarımız nasıl etkileyecek bu kılıç. Hastayım arkadaşlar bu arada, kusura bakmayın sesim böyle kötü geliyorsa onun da şimdiden söyleyeyim. Dostlarım, pelerinimizi atalım. Kaç K atıyoruz? Şöyle yapayım. Demek gelmiş görünsün. 2K düz atıyoruz. Kritikli ise 4K atıyoruz. Baya güzel bir hasar. Aynen ben çarımızı 55 level yapıyorum. Dostlarım, çarımızı kasarken bir gümüş öke yaptık. Bakalım içinden ne çıkacak. Hani yüzük çıkarsa baya iyi, çıkmazsa yapacak bir şey yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Dostlarım, çarımızı 39 level kastığımıza göre ikinci skillimizi artık master açabiliriz. Bu bir de odayı da çekelim. Master'ımıza verelim. Bakalım master olacak mı arkadaşlar? Master olmalı, sağlık olsun. Niye agresif oldun derseniz arkadaşlar, hani kase atıyorlar, ben de kesmek zorunda kalıyorum.
Sen zavallı bir adamsın.
Onun için hani söylüyorum. Neyse, bu arkadaşlar diyecek bir şeyim yok. Dostlarım, 45 level olduk. Level sandığından çıkan artırmaları zırhımıza atmak istiyorum.
Şöyle buraya çekelim. Zaten 2 efsundur. 3 efsun oldu. 4'te yapmaya gerek yok. Şunları atalım bir bakalım ne gelecek. 15 ateş 10 rüzgar. Yani kalsın. Zaten ateşle bir şeyimiz yok ama kalsın. Dostlarım çarımızı 55 level yaptık. Şöyle DŞT 17 master yapabiliyor muyuz? Aynen. M1 oldu. Hayırlı olsun. Ben 1 2 küp doldurup hani doldurmam lazım. Çünkü BK falan okuyacağız. X lazım olacak. 1-2 küp doldurup BK okumaya başlarım artık. Dostlar çarımızın ilk biyoloğunu verdik. Şöyle göstereyim size. İlk ortişimizi aldı. Bunu her gün stabil bir şekilde vereceğim. Çünkü biyolog önemli bir oyunumuza sağladığı bir şey. Devam edelim. Kaydı açmışken dehşet bakalımızı okuyalım. Bakalım geçecek mi? Yandı, sağlık olsun. Şöyle at resmimizi alalım arkadaşlar. 100K karşılığında satın al diyelim. Aynen atımızı verdi. Yani şu çağırmak için üst üste basmanız gerekir. Çünkü 10 level olmadan çok geç geliyor. Aynen geldi. Ben ilk atımızı bir levele yapayım. Aynen bir olmuş, 2 levele atmaya çalışacağım. Seyis'in bize verdiği görevi yapıp geliyorum. Bakalım ilk at sonucumuz ne olacak? Umalım ki geçer. Aynen geçti. İyi bakalım. Dostlarım bir süre 5 levelde kalacağımız için yani bize hırsız eldiven lazım olacaktır. Ormana hırsız eldiven düşürmeye geldim. Şöyle ilk eldivenimizi düşürdük. Az önce düşürdüm zaten. Ben burada birkaç tane eldiven düşürmeye çalışacağım. Bu metinden de size atan dropları birazdan göstereceğim. Kesilince kayda girerim. Şöyle dostlarım metinimiz kesilmeye yakın. Bakalım içinden ne drop atacak bize. Buradan pelerin de atabiliyor bilmiyorsanız. Hani pelerin düşürmeye gelebilirsiniz. Tabi bize atar mı? Atmaz. Hangi BK atmış ona bakalım. Zehirli bulut. Çöp BK. Neyse ben burada biraz takılayım. Dostlarım Kızıl Orman'da bayağı bir takıldım ama hani hiçbir şekilde metin bulamadım. Herhalde sevenin birçoğu burada takılıyor. Hani sadece bir elden düşürebildik. Şu anlık işimizi görecektir. Bu bitmeye yakın zaten ben yine buraya bir uğrarım. Neyse devam edelim. Dostlarım pazar kurmuştum. İşte balina kemiği zırhımızı. Bakalım satılmış mı? Sizinle beraber gidiyorum tabii ki. Dün akşam kurdum. Aynen 22.10'a satılmış. Dostlar at görevimizi yaptık. Bakalım Seyis bizi sevindirecek mi?
Maalesef ki sevindirmedi. Dostlarım yaklaşık 60 adet kötü ruh, 60 adet de büyülü keskinlik beceri kitabı topladım. Hani tahminimi söyleyeyim sizlere. Yani M7'ye kadar, M8'e kadar giderse benim için kafi. Hani okumaya başlayayım, size uzun uzun diye göstermeyeceğim. Ben bunların hepsini okuyup geliyorum. Yani dostlar gördüğünüz gibi skill hala M4 ve üst üste kaç kere yapmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7-8 tane üstte yaptı. İnşallah hep böyle olmaz. Neyse ben okumaya devam edeyim. Dostlar yaklaşık hani 60 tane BK demişim ama yanlış söylemişim. Elimizde 55 tane BK varmış. Kayda bakıp öğrendim. Hani bir tane BK sonra M8 oluyor skillimiz. Böyle gördüğünüz gibi 5 tane kötü vardı. Hani bir tane daha beceri kitabı aldım. Buradan bir tane kaldı. Hani 56 adet kötü ruh ve BK'dan skillimiz M8'e doğru geldi. Hani bir BK sonra skillimiz M8 oluyor. Ben BK ve kötü ruh toplayıp geliyorum. Dostlar skillimiz M8'de kalmıştı. Şöyle 30 adet keskinlik BK'mız, 32 adet de kötü ruh koyma kağıdımız var. Ben yavaştan okumaya başlayayım. Hani G'lemek istiyorum. G'lenmese de bir 5-6 BK kalır diye tahmin ediyorum. Neyse ben okumaya başlayayım. Size en son ne olmuş gösteririm. Dostlar skillimiz M9'da kaldı. 5-6 BK kalır diye tahmin. 30 tane BK'dan hani skillimiz M8'de M9 gelmiş. Bir de hani şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir yaktı. Şöyle sonlara doğru biraz toparladı ama azıcık toparladı. Yani beklediğim gibi olmadı. Bize bir 15 tane daha BK lazım. Hani komple geçmesi lazım. 15 tane BK sonra skillimiz Grandmaster oluyor. Neyse ben biraz da kötü BK toplayıp geliyorum. Dostlarım gördüğünüz gibi 4 adet hira sandığımız var. Bunları yavaştan bir açmaya başlayalım. Hani içinden bir adet büyülü medal çıkarsa ne mutlu bize veya kötü ruh koyma kağıdı. Hani skillimiz M9 haliyle kötü ruh koyma bize lazım oluyor. Ben bunları bir açmaya başlayayım. Şöyle kardolar size bilgi kısmını açayım. İçinden çıktığını görelim. Hani umalım ki içinden bir büyülü metal falan çıkar. Kötü ruh koyma kağıdı iyi. Hani 2 adet direkt kırpma sandık parası çıkarıyor. Hatta onunla bize kar koyuyor. Şöyle lider notları çöp. Bir de protein lokması. Bunun ticareti var mı yok mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle yoktur. Bir de süs taşı, bu da çöp. Birlik erik mücevheri, bu da çöp. Süs taşı, bu da çöp. Rastgele sandığı. Geçit bileti. Umalım ki bir büyülü metal ve kötü ruh konma kağıdı. Hadi oğlum son sandıktan. Neyse. Maalesef çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Dostlarım gördüğünüz gibi 18 adet kötü ruh kağıdımız. Bir de 20 adet büyülü keskinlik bakamız. Hani sanmıyorum bunu gelememize ama GLM'ye yakın bir 4-5 baka kalırsa iyi. Ben bunları bir okumaya başlayayım. Sonucu size gösteririm. Dostlar size şöyle göstereyim. Hani bayağı bir yaktı. Hani gördüğünüz gibi 9 dakika sonra skillimiz Grandmaster oluyor ama bayağı bir yaktı hani. Şöyle görüyorsunuz zaten hani tekrar dene tekrar dene diye de. Neyse buna yapacak bir şey yok. Ben biraz daha bakka ve kötü toplayıp geliyorum.
Dostlar 8 tane daha ayarlayabildim. Hani bunları da sizinle beraber okuyalım bakalım geçecek mi? Hani zaten 9 tane baka sonra skillimiz Grandmaster ama hani sizinle beraber okumak istedim. Oranların nasıl olduğunu size göstermek istedim. İyi. Şöyle yakmaya başladım mı daha onu tutamıyoruz. Aynen. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi hani hemen hemen hepsini yaktı. Abi buna ne diyeyim yani yapacak bir şey yok. Dostlar 5 adet Hidra sandığı aldım. Hani kötü ruh satan olmayınca ben de çözümü Hidra sandığında bulmak istedim. Hani buradan bize bir 4 adet falan kötü ruh çıkarsa ne mutlu bize. Açalım bakalım ne çıkıyor. Devam edelim. Hadi oğlum. Bir çöp atmaya devam ediyor. Bakalım. Şah çıktı. Hidra yüzüğü çıktı. Din destesi. Geçit bileti. Son sandıktan da rastgele sandığı. Neyse ben biraz kötü ruh falan ayarlamaya çalışayım. Dostlar biraz daha kötü ruh BK topladım. Bakalım bunlar da skillimiz oluyor mu? Hani 8 adet BK geçmesi lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bir okumaya başlayalım bir. Yandı. 7 BK kaldı. Yine yandı. Yine yandı. Hani oranları çok düşük ya. 6 BK kaldı. 5 BK kaldı. Tekrar deneyeceğiz. Yine tekrar. Hadi oğlum. 4 BK. Hani geçerse ne mutlu bana. Hızlı okuyayım bakayım ne olacak. 3 BK'mız kaldı. Böyle. Hadi oğlum. Yani 3 BK sonra skillimiz Grandmaster. Dostlar 4 adet daha ayarlayabildim. Yani umarım ki bununla Grandmaster olur. Şöyle ilkimizi yaptık. Geçirdik. 2 BK'mız kaldı. Şöyle. Tekrar deneyeceğiz. Hani 2'de 2 atmamız lazım. Şöyle bekleyelim bir. Yine yandı. Ve yine yandı. Neyse yapacak bir şey yok. Dostlarım 4 adet daha kötü ruhu ayarlamayı çalıştım. Ayarladım daha doğrusu. Şöyle geçerse iyi olacak. Yani şöyle ilk 1 BK. Haydi G. Yandı. Ne olacak mı? Aynen arkadaşlar, skillimiz Grandmaster oldu. Ben bir bakayım hani toplamda kaç götürü işte BK gitmiş, sizden sonra onu söylerim. Kankalarım, videonun başında da dediğim gibi ufak bir çekilişimiz olacak. Çekilişimiz 100 aboneden sonra olacak. Hani 100 abone olduğumuzda ben zaten 100 abonede bir video atarım. O videonun altında hani yorumlarda işte ben size ne yapacağınızı söylerim. Çekilişi şu an açıklamıyorum. 100 abone olduğumuzda ben çekilişi size açıklayacağım zaten. Dostlar gördüğünüz gibi skillimizi G'ledik. Hani ben bunu müzevi tavsiyesiz G1 yaptım. Nedenini size söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu skill'e müzevi tavsiye ile G yapmaya çalışsaydım bu skill bana yaklaşık olarak 70 won'a mal olacaktı. Ama ben müzevisiz totalde bir 50 won'a falan bu skillimizi G'ledim.
Beyin bedava.
Hani daha mantıklı gibi geldi. Videom buraya kadar dostlarım. Buraya kadar gelip beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.